Burada bir tekleyelim mi bu elemanı? Üf, güzel fight. Üf. Üf. Şimdi 47 dakika önce gragas abi gragas demiş Emir Yıldıran. Gragas sorunsalı gün 3. Top gragas gelir mi gün 29. Gragas sorunsalı 25. Atılacak olan gragas sorunsalı 71. Göbek adam gragas. Geyran adam gragas. Gragas, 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 gragas. Gragas sorunsalı sizlerle. Başlıyoruz. Burası top lane değil. Hepinize selam dostlar, ben tao. Bugün tek atan, göbek atan gragas sorunsalında sizlerleyim. Gragas orman nasıl oynanır? Komboları nelerdir? Oyunu 1v9 nasıl taşırsın hepsini anlatacağım. Girdiğim rün ve eşya dizilimi sağ tarafta ekrana gelmiştir. Hazırsanız başlıyoruz. Bu arada bizim takımda 1 milyon Veigar var. Rakip takımda 600k Thresh var. Gerçekten nasıl bir oyun olacak merak ediyorum. İlk yetenek W ile başladık. Otomatik saldırı attın. Bir tane vurdu sana, W'nu bastın. Can kazandın. Otomatik saldırı atmaya devam. W yeteneğimiz bize hasar azaltması veriyor. Rakibe şöyle bir tane koyuyorsun, bayağı bir canı gidiyor. İkinci yetenek Q açtım. Burada otomatik saldırı smite, W'mu bastım. Bir tane daha vurdum. Yere attığımız fıçı durdukça verdiği hasar artıyor. O da aklınızda bulunsun, bakın kırmızı oldu, patlattım. Kritik vuruş yaptı. Orman dönme hızı muazzam zaten gördüğünüz gibi. Hemen burada 3 level olacağım. Oradan bota gideceğiz. Gragas oynamamın en büyük sebebi şu 3 level gankini çok hızlı atıyor olması. Bak şimdi. Hemen alacağız ve gideceğiz. Rünlerden kara hasat girdim. E'mi attım. E'miz de böyle göbek atıyor. Rakibe değdirebilirsen bekleme süresi azalıyor. Rakibi de sersemletiyor. Tarayıcımı bastım. W'mu içtim. Geliyorum, işareti attım. Oo. Öldü. Bu da ölecek. O da öldü. Bu kadar basit işte. Hemen bir rakip ormana göz atmak istiyorum. Belki burada red buff'ını alıyordur. Kim bilebilir. Evet, almış bile. Bunu yaptıysanız öncelikle rakip ormanı bir kontrol edin. Sonrasında ufaktan bir kendi ormanınıza gidin. Oğlum bizim adam mı 1 milyondu, bu mu 1 milyondu anlayamadım. Galiba karşıdaki Fizz 1 milyon. Orada bir yanlışlık yapmış olabilirim. Geldim, kuşları alıyorum. Şu orman dönme hızına bakar mısın? Benim red buff'ımı almış o. Olabilir. Hemen tapa gidiyorum. Buradan bir yerden karşımıza çıkacak şimdi Voli. Tam olarak buradan çıkacaktır. Güzelce hasarını verdik. Bir tane W bastım. Yeteneğim dönerse öldüreceğim. Az bir canla kaçırdık, olur öyle. Hızlı bir şekilde scuttle aldım. Adam buraya totem attı. Hemen onu temizleyelim. Tekrardan alt koridora doğru yürüyorum. Bakın sürekli alt koridora oynayacağım. Oyunumuz bol olacak. Bir tane daha totem geldi oraya. Geldim, bu scuttle'ı da alıyorum. İlk yetenek E fullleyeceğiz. Totem attılar. Burası da totemli. Voli geldi, hemen çıkıyoruz. Bak. Uzak görüşe vurdum. Karma totemi kessin diye. Şimdi de kesiyor. Bir daha bota gideceğim. Burayı smite'leyebilirsiniz yine. Tüm odağım bot lane. Patlangaç var, hemen bunu kullanalım. Burada gank çıkmayacak gibi, o yüzden base'e tıkladım. Aslında bir ninja gank denenebilir mi? Şöyle bir gidelim arkadan. Birazcık şansımı deneyeceğim. Bak şu an yürüyemiyorum. Şu minyon beni görüyor. O minyon ölürse biraz daha ileri çıkacağım. Tamamdır. Şöyle geliyorum, pingi atacağım buraya.
Öldü. Kule bende. Xayah aslında burada ölmeyebilirdi ya. Çok ciddiyim, ölmeyebilirdi. Hızlıdan base atalım. Birazdan sizlerleyim. Gerçekten güzel başladık. Gragas Jungle'ı size yaşatacağım. 31 farmımız var. İlk eşya gördüğünüz gibi asırlık sopa alıyorum. Bunun sebebini anlatayım size. Hem birazcık tank olmak istiyorum. Hem bu eşyanın verdiği bir level özelliğini kullanmak istiyorum. Size bir level atlatıyor. Mükemmel bir şey bu. Geç oyunda çok işinize yarayacak. Buradan bunu alacağım. Bu iki eşyanın bir kombosu var. Bakın buradan mana kazanıyorsun. Diğer eşyada ne kadar manan varsa bunu kalkana dönüştürüyor. Bu komboyu yapacağız. Hem tank hem hasar atan Gragas sorunsal. Oynat bakalım. Tekrardan bot lane'e gidiyorum. Bizim eleman çekilmiş. Şöyle E'mi bastım. Geliyorum, pingimi attım. Bakalım ne yapacak. Elveda. Bir de 450 altın verdi. Üzerine buradaki totemi de kestik. Güzel oldu. Thresh'i dive'ladık mı peki? Oo, çekti beni. Kule bende değil ama. Oğlum çok güzel dive'ladık lan. Hayatımın en güzel dive'ı falan olabilir. O kimseyi alamadı voli. Oo, süper oldu. Jungle diff'i koyduk şu anda. Bir totem daha buldum. Veigar gelseydi ejderi oynayacaktım ama gelmek istemiyor. O yüzden buradan devam edelim. Eşyamız bitti. Hızlıca bir base atıyorum. Gragas oynarken çok fazla yetenek hızına ihtiyacınız oluyor. O yüzden buradan yetenek hızı, üzerine bu eşyanın mitik özelliği, baş melek asası, kozmik hızlandırıcı, bunların hepsi yetenek hızı sağlayacak bize. Bir ara sürekli E spamlayacağız. Ejderi verdik, olur öyle. Ya buna yapabileceğim hiçbir şey yok gerçekten. Veigar gelseydi biz alacaktık, olmadı. Ha, bota gidiyor. Bizim red buff gitmiş. Hemen bir vadiye gidelim o zaman. Bak önce bu uzak görüşü şöyle bir vur. Etrafı gör, ona göre oyna. Bir güzel başladın. Veigar sağ olsun birazcık yardım etti. Ben de tek alırım dedim sonra. O da beni anladı sağ olsun. Smite'ımı attım. 300 altınımız geldi. Şimdi bu vadiyi çok güzel kullanacağım. İstediğimiz bir kuleyi açıp oradan ekstra altın kasacağız. Mid'de bir şeyler oluyor. Mid'e dönelim hemen. Ultiledim ama öldü mü? Öldü, güzel. Thresh de her yerden çıkıyor ya. Bu karakter bir de çok mana bitiriyor gördüğünüz gibi. O yüzden Tanrıçanın gözyaşı çok işimize yarayacak. Ama bu vadiyi açıp bir ekstra altın almak istiyorum. Çok az da olsa böyle altın kasabiliyorsunuz. 350 altın iyi aslında. Kötü yakalandım. İyi, scuttle almamış, hemen alalım buradan. Bota doğru gidiyor. 3-4 tane ping attım, yani anlamaları lazımdı. Belki tapa gank atabiliriz. Geliyorum, ping atayım.
Çok belli ediyor ya geldi mi? Ya da ne bileyim kendisi agresif oynadığı için adam anlıyor. Bir base atacağım. Bot lane'imiz öldü bir daha. Tanrıçı aldık. Bir tane ayakkabıyı bitirdim. Buradan ne alalım? Bir tane şöyle kuvvet kitabı. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Mejai'ye başlayabilirim. Tamamdır, güzel oldu. Bu sefer de midimiz öldü. Oo, bizim orman dümdüz edilmiş ya. Gel bakalım buraya. Bu da E-Flash kombomuzdu. Güzel de oldu aslında. Ah be, karasatı patlatamadım Caitlyn'de. Caitlyn'e ulaşamıyoruz. Ne güzel çekiyorsun Thresh. 2'de 2 mi yoksa? Tamamdır, güzel oldu burası. Kuleyi de indirdik. Süpersiniz takım. Midimiz bir daha öldü. Şu an oyunda 4-2 bir Fizz var. Garip bir şekilde çok gank attığım için levelde geri kaldım. Bunu düzeltmem lazım. Aa, bir Xayah da öldü. Aslında inanılmaz geride değiliz. Şu an ikimiz de 9 leveliz. Hatta ben Rod of Ages sayesinde bir level daha alacağım. O yüzden sıkıntı yok. Aslında yaptığımız taktiğin amacı da bu arkadaşlar. Sürekli gank atıyorsun atıyorsun, levelde geri düşüyorsun, sonra bu eşya sayesinde level farkını kapatabiliyorsun. Güzel mantık değil mi aslında? Gerçekten güzel mantık. Ejderi vermiş olabiliriz. Ben şöyle bir Mejai rushlayacağım. Canım istedi nedense. Buradan da bunu aldım. 2100 canımız var. Ejder'de sıfır görüş var, o yüzden oynayamıyorum. İkinci ejderi de verirsek cidden üzücü olacak. Bak bu fight'e Fizz gelir ama. Çok tehlikeli. Voli geldi. Böyle bir ulti attım. Dağılsınlar diye. Üf, çok güzel oldu burası. O da öldü. Harika. Fizz gelecek. Fizz'i pingledim. Bak burada halen bir totem var. Çok kötü atmış bu totemi. Gragas'ın ablası Karma mı yazmış? Ne oluyor abi? Bana niye giydiriyor adam şimdi? Bu arada gerçekten eğlenceli ve gank atabilen bir karakter. 1-4 olmuş FF atıyor. Bu arada hiçbir lane'imiz kazanmıyor. Onu fark ettiniz mi bilmiyorum ama gerçekten bunu fark etmeniz lazım. Bakın bu eleman kaybediyor. Bu eleman kaybediyor. Bot lane'e gank attım. Kazanıyor gibilerdi, sonradan kaybediyorlardı. En azından şu an kazanıyor gibi duruyor. Ve bu bize yeter. Burada Fizz var bir. Ona gidelim. Böyle bir ulti atsam. Niye ulti attım? E'sini harcatmak için.
Karasatı gitti. Tamamdır. Çok saçma bir ultiydi, bunun farkındayım bu arada. Ace'ini bastırmak istedim. Oğlum her yer totem yine. Bu elemana oynarız bu arada. Derken kötü oldu. Şöyle mide oynuyoruz. Caitlyn'cim. Oha ne oldu lan? Kafamıza ayı düştü. Şöyle bir ultiledim onu. Harika ötesi. Bot oynarız. Mejai'miz 16 yük oldu bu arada. Pasifini açmasın. Bak yetenekler geldikçe adamın üzerine oynuyorum. Bunu fark ettiniz değil mi? Yani otomatik saldırı atmıyorum dümdüz adama. Yeteneğim geliyor. W basıyorum, Q basıyorum, E basıyorum. Bu kadar. Yapabileceğiniz bu çünkü. Otomatik saldırı atmaya çalışmayın. W'nüz varsa atın otomatik saldırıyı. Şu anda 12 leveliz arkadaşlar. Bakın adam 10 level kaldı. Asırlık sopa dönüşecek. Onun sayesinde de 13 level olacağız. Dönüşüm birazdan başlıyor ve başladı bile. 13 leveliz. Şu an oyundaki en yüksek level Morde ve bende bak. Aynı zamanda Fizz'de. Sizce güzel değil mi? Söyleyin bana. Sürekli bir savaş oluyor. 600 altın. Bu elemanların ultisi falan var. Q'mu bilerek patlatmadım. Biraz beklettim ama. Öldü. Ölmesek bari. Çok eksiyiz galiba bu fight'ta. Bu maça gölge alev alınabilir. Neden biliyor musunuz? Kalkanı var, kalkanı var, kalkanı var. Acaba almalı mıyız? Bence gelin alalım bu eşyayı. Ejder'i ping diyorum. Hemen Ejder'e gideceğim. Birisi burada uzak görüşü patlattı. Thresh. Geliyorum Thresh'e. Fizz top lane'de 5 altında aldık. Abo Morde var peşinde. Ne yaptın sen yeğen? Muazzam bir hareket yaptı. Aa, bu ne lan? İteme bak andaki. Yoruyoruz elemanları. Abo nereye göbek attım? Öldürdük birini. Ya Xayah gelmiyor. Veigar gelmiyor. Ben nasıl oynayayım Ejder'e zaten. Bu arada halen yeterli yetenek hızını kasamadım ya. Şuraya bir tarayıcı basalım. Çok yakalanıyoruz. Ve Thresh inanılmaz üzerime oynuyor.
Bakın stun yesin diye smite attım. O kalkanı gitsin diye. Öldü eleman. Burada bir tekleyelim mi bu elemanı? Tamam, zorlamayacağım. Gel bro. Ben seninle sabaha kadar oynarım böyle. Abi büyü dirençleri olmadığı için benden tek yiyorlar. Çok iyi. Kulenin de bir canı var. Harika. Full armor kasmışlar, o yüzden Gragas'la yok ettik elemanları. Güzel TP. Aa bak. Bak hemen ADC'ye oynuyor ha. Çok akıllı. 12-2-11 oynuyoruz. Şu an skorumuz bayağı iyi. Böyle geldim rakip ormanı alacağım. Artık Q attıkça bir daha Q atabiliyoruz. O düzeye geldik. Hızlıdan bir base atıp eşyamı bitireceğim. Baron pingleyelim. Totem at yazalım. Bu nasıl bir eşya bu arada? Baş melek asasını bitirdim. Kozmik hızlandırıcı alacağım. Ejder var, baron var. Bunların etrafında oynamamız gerekiyor. Belki asırlık sopayı satar, onun yerine başka bir daha güçlü AP eşyası alabilirim. Bu tamamen bana kalmış. 3200 canımız var. Hem tankız, bakın W basınca %36 hasar azaltması geliyor. Öyle bir geldim Thresh'e.
Odaklan.
Hiç şey yapmadık ya. Fıçı atıp devamında ölmesek bari. Fıçı atıp sonrasında adamı fıçıya doğru fırlatmadık ultiyle. Onu da yapacağım. Şöyle ultilesem burayı. Birazcık canları gitsin istedim. Q attık bir tane. Ama bende smite yok ya takım. Aldık lan yine de. Üf, güzel fight. Üf. Üf. Beni al ultiye, beni al. Gel buraya gel. Balık adam. Tamam, balık adamı çok kovalamayacağız. Birazcık kasılmış. Hasar çıkarabiliyor. Balık adam Veigar'ı kesti. Üzücü. Hemen bir barona geldim. Baron alıyoruz.
Harika. Eşyamız halen bitmiyor. Acaba kozmik hızlandırıcı mı alsak, Lich puan mı alsak? İkisini de alabiliyoruz. Bence bir Lich puan alıp birilerine tek atalım. Sonrasında eşya satıp onun yerine de bir kozmik hızlandırıcı alabiliriz. Son kez bir build'i anlatayım arkadaşlar. Full build olduk sonuçta. Bunun sayesinde level atlıyorsun. Can, mana, yetenek gücü kazanıyorsun. Bekleme süresinde azalma kazanıyorsun. Buradan yine aynı şeyleri kazanıp üzerine mana kalkanı kazanıyorsun. Bu Mejai'yi çok fazla yetenek gücü hareketi sağlıyor. Lich puan W ile tek atmanı sağlıyor. Bu da kalkanı olan rakiplere karşı başarılı bir eşya. Kullanabilirsin. Beni ultiye aldı sağ olsun. Gerçekten teşekkür ediyorum. Bırakırsan ama artık Biden sen. Aa, ne oldu lan öyle? E attım sandım. Kaçmayı deniyor. Şimdi tek yiyecek benden. Gel buraya gel. İrelia'dan mı tek yiyeceksin? Hop, tek yedi. Ufaktan da oyunun sonuna geldik. Fizz nerede? Tek yedi o da. Tao sen misin la yazdı. Ben oldum nasıl anladı ya? Oyun sonunda anladı bir de. Arkadaşlar Gragas sorunsalının sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız hep beraber görelim. Gragas solo carry yazdı. Orada şunları da göstermek istiyorum. Emin Konak süper teşekkürlerle 50 lira atmış. Seviliyorsun abi. AP Gragas gelir mi demiş. Sonrasında Batuhan 50 lira atmış. Bir kahve bizden olsun tao. Gragas isteyen yorumlarda sürekli yazan bir arkadaş vardı. Onun da sesini duyurmuş olayım buradan. Askerlik konusunda arkandayız. Umarım her şey istediğin gibi olur. Böyle devam. Kahve yapıp izlediğim nadir kanallardansın demiş doktor beyefendimiz. Sonrasında Emin 20 lira dağıtmış. Seviliyorsun abi, her gün merakla videolarını bekliyorum. Full AP top Gragas atar mısın demiş ama biz jungle'da oynadık kardeşim. Top lane'i sevmiyorum. Top lane Gragas gerçekten eziyet oluyor. Bu oyunumuz da böyleydi. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Gragas ile S kazandık. 15-2 13. Şöyle bir hasar tablosuna bakmak istiyorum. 38.700 hasarla kocaman bir gökdeleni dikmişiz. Sağ ol, biz daha çok Gragas görmek istiyoruz diyorsanız 5000 like'da devamını çekeceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like'larınız kanalı destekleyecek, önerilmesini sağlayacak. Sonraki sorun sağlana gelsin lütfen yoruma yazın. Kanala katıl ve süper teşekkür yapanlara çok teşekkür ederim. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bay bay.